Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Bugün çupra yapıyorum arkadaşlar. 2 adet porsiyonluk yapacağım. Bunun yanında garnitür olarak patatesim, soğanım var ve toz biberim ve karabiber kullanacağım. Birkaç adet de defne yaprağı kullanıyorum. Balıklarımı gördüğünüz gibi içlerini temizlettim arkadaşlar. Bunun için garnitürlerimi hazırlıyorum. Yıkamış olduğum patatesimi kabuklarıyla beraber 4'e bölüyorum. Soğanlarımı da aynı şekilde arkadaşlar 4'e bölüyorum. Bir kabın içine öncelikle patateslerimi, 2 tatlı kaşığı toz biberini, 1 tatlı kaşığı da karabiberini ekliyorum. Biraz tuz ilave ediyorum içine. Ve bolca sıvı yağ ekliyorum üzerine. Bunları güzel bir şekilde karıştırıyorum, yediriyorum arkadaşlar. Ve sonra da soğanlarımı ilave ediyorum. Onları da patateslerimin içinde karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, geriye kalan patatesimden gördüğünüz gibi sıvı yağı bir kaba boşaltıyorum. Bu boşaltmış olduğum karışıma biraz daha tuz ilave edeceğim ve balıklarımı her yerine, içine dışına süreceğim arkadaşlar. Çupralarımı güveçte pişireceğim. 2 adet güvecim var. Balıkların üstünü bıçakla çizik atıyorum.
Birer tane balıkların altına defne yaprağı kullanıyorum. Birer tane de balıkların içine yerleştiriyorum. Limonu halka şeklinde kesiyorum. 2 adet limonu da balığımın içine yerleştiriyorum. Evet, şimdi garnitürlerimi balıklarımın kenarına doğru yerleştiriyorum. Geri kalan sıvı yağlı sosumu balıkların üzerine gezdiriyorum. Evet, çupralarım hazır arkadaşlar. 190 derecede pişiriyorum. Evet, balıklarım hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardılar. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Lütfen yorumlara denediğinizde yorumlarda da bulunun. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun.